Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar mermi atış videolarımıza devam ediyoruz. Bu videonun birinci bölümünü izlemediyseniz hemen şurada birazcık aşağıda oradan beni görebilirsiniz. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar silahımı göstereyim. Böyle. Mükemmel bir silah. Burada Tamer abimin odasındayız. Şunu kapatalım. Da, Tamer abimin şeyi kısmasın orada. Gelin gençler. Bugün ablamla kamerada o şu an. Kendini göster ama.
Tamam, gösterdim. Sen beni boş ver, tamam.
Tamam. Şu an arkadaşlar silahım var. Göstereyim. Yeni aldım. Ama yedek silahları kaybolduğu için kendim yaptım. Çünkü yedek silahlarını çok severim. Ben de öyle yaptım.
Hadi bakalım, tak onları.
Hemen başlayalım hocam. Hemen şöyle. Arkadaşlar şu an beni görün. Arkadaşlar mükemmel bir atış yapacağım. Bak. Arkadaşlar dur baştan alalım. Buradan vurabilirim.
Tamamdır.
Şimdi vuralım. Dur şöyle yapalım. Şöyle.
Ömer saçmaladık, olmadı ya.
Şöyle yapalım. Oy. Tamer abimin elmasını alacağım şu an.
Ailen de bana taktı. Ruh hali çok bozuk. Zaten kaç defa hafıza kaybı yaşadı kendisi.
Gözlerini ellerini kapat. Vuracağım.
Hafızası yerine geldi ama.
Dur. Şöyle yapalım.
Hakkımızda çok şey biliyor olabilir Savaş. Biliyor zaten.
Önce hizaladık.
Kardeşim babamla bana karşı
Oh!